Bundan tam seksen beş yıl önce bizzat Mustafa Kemal Atatürk tarafından açılışı yapılan Merinos Fabrikası'nın çalışanları geleneksel Merinoslular buluşmasında bir araya gelip anılarını tazeledi.
Merinos bir kültür açıkçası. Çünkü Merinos, eğer bugün Bursa bu hallere geldiyse Merinos'un bunda çok büyük desteği ve katkısı var. Gazi Mustafa Kemal'i rahmetle ve minnetle anıyorum. Eğer bugün sanayimiz bu hale geldiyse, Bursa'da on sekiz tane organize sanayi bölgesi, binlerce sanayi kuruluşu varsa, tekstilde, otomotivde, otomotiv yan sanayinde, makine sanayinde, eğer Bursa buralara geldiyse, Bursa on yedi milyar dolar ihracat yapan bir şehirse, Atatürk'ün koyduğu bu vizyonun çok önemli bir katkısı ve desteği var bu işte.
Senede bir gün hani bir şarkı var ya, gerçekten bizim için bugün o gün. Öyle diyeyim. Ben iki bin yılında emekli oldum. Bu on üç yıldır yapılıyor. Her yıl buradayız. Teşekkür ederiz böyle bir organizasyonu yapanlardan, yani başkanlarımızdan hepsine çok teşekkür ederiz.
Ben de Merinos fabrikasında bin dokuz yüz yetmiş üç yılında işbaşı yaptım. on iki bin dokuz yüz yetmiş üç sıra numaralı işçiyim ve yirmi yıl altı ay yirmi günde bu fabrikada çalıştım. Ali Nur Başkanımıza da bugünkü bu mutluluğu bize yaşattığı için kendisine çok teşekkür ediyoruz.